Akşamlar diliyorum. Günün en son oturumunun en son konuşmacısı olarak zannediyorum. En talihsiz konuşmacıyım. Sabrımızın sonlarına geldiğimizin farkındayım. Mümkün olduğu kadar hocamın da uyarılarına gerek bırakmadan zamanında bitirmeye gayret edeceğim. Bizim tüketici hukukunun artık bir bağımsız hukuk dalı haline geldiği işte bugünkü tartışmalardan da gayet net bir şekilde ortaya çıkıyor. Özellikle ana mevzuat, tüketici kanunu ve ikinci mevzuatla beraber hakikaten artık kendi alanında özel bir hukuk branşı haline gelmiş durumda. Telekomünikasyon konusu da özellikle mobil, tabii mobil işletmeci olarak baktığımız zaman artık hayatımızın merkezinde oturmuş durumda ve bu arada yaşanan hukuki sorunlar da hepimizin hayatının içerisine girmiş durumda. Çünkü baktığımız zaman Türkiye'nin nüfusunun neredeyse %90'ına kadar yayılmış bir telekomünikasyon penetrasyonu söz konusu. Telekomünikasyon alanındaki gelişmeler sadece telekomünikasyon alanında sınırlı kalmıyor. Baktığımız zaman etrafımızdaki tüm ekosistemi olduğu gibi değiştiriyor. İşte bak, örneğin finans sektörüne baktığımız zaman işte bildiğimiz şubeli bankacılıktan bir müddet sonra ATM'li bankacılıklara, ondan sonra internet bankacılığına geçtik. Bugün artık internet bankacılığını bile aşmış durumdayız. Mobil aplikasyonlar sayesinde cep telefonumuzdan bankacılık işlemlerini rahatlıkla yapabiliyoruz veya yaptığımız internet bankacılığındaki pek çok işlemi cep telefonumuzdan SMS şifresiyle tamamlıyoruz. Dolayısıyla bu alandaki gelişim aslında tüm dünyaya, tüm sektörleri oldukça derinden etkileyen bir alanda biz çalışıyoruz. Bu sektör dünyanın tamamında diyebiliriz artık özelleştirilmiş, kısmen veya tamamen özelleştirilmiş durumda ve devlet regülasyonlarla asıl amacı tüketicileri korumak olmak üzere rekabet düzeninin etkili bir şekilde işlemesini sağlamaya gayret ediyor. Sektör ülke nüfusunun neredeyse tamamına yayılmış durumda. Mobil işletmeci olarak sadece baktığımız zaman diğer sabitlerle beraber daha da yüksek bir rakam oluyor ama şu anda Türkiye'de aşağı yukarı 70 milyon civarında bir mobil telefon abonesi sayısı var. Yani ülkenin nüfusunun 77 milyon civarında olduğunu düşünürseniz %90 civarında bir penetrasyona sahip. Bu gelişmiş bazı ülkelerde %120'ye kadar çıkabiliyor. İşte Fransa gibi, Almanya gibi bazı ülkelerde %120'ye kadar çıkabiliyor. İşte birden fazla hat taşıyan insanlar olabiliyor veya işte M2M dediğimiz artık gittikçe yaygınlaşan makineler arasındaki iletişimi sağlayan sağlanması da çoğunlukla sim kartlar üzerinden yürütülmeye başlıyor. Dolayısıyla bu sektör artık Türkiye'de yaşayan herkesin meselesi haline geliyor ve burada yaşanan sorunlar da, hukuki sorunlar da hepimizin işte zaman zaman karşılaştığımız sorunlar olarak karşımıza çıkıyor.
Ama bu sektörde, telekomünikasyon sektöründe müşteri ve müşteri odaklı yaklaşım çok hakim durumda. Az önceki meslektaşım da değindi. Aynı şekilde e-ticarette de benzer uygulamalar söz konusu olabilir ama telekomünikasyon sektöründe özellikle 3 tane mobil operatör olduğunu düşündüğümüz zaman mobil telekomünikasyon alanında ve biz Avea olarak bundan dolayı da çok gurur duyuyoruz. Numara taşıma sayesinde, bunun öncüsü olduğumuz için numara taşıma sayesinde artık her abone sizin açınızdan son derece değerli ve aboneyi kaybetmemek sizin oradaki hukuki hakları, abonenin hukuki haklarından çok daha önemli bizim operatörler bakımından. Dolayısıyla aboneyi zihinsel olarak bile, düşünce olarak da mağdur etmemek bizim açımızdan son derece önemli. Ve buradaki müşteri odaklı yaklaşım aslında az önce genel müdürüm ayrıldı ama genel müdürümün vermiş olduğu rakamlarda da ortaya çıkıyor. Genel müdürüm hakem heyetlerine giden itiraflarda %86'sının müşteriler lehine sonuçlandığını söylüyor ama bizim sektörümüzde örneğin bu oran %65 civarında müşteriler bizim lehimize hakem heyetine giden itirafların %65, %70'i operatörler lehine sonuçlanıyor. Diğer kısmı da mahkemeye gidenlerin de gene aşağı yukarı yarısı operatörler lehine sonuçlanıyor. Çünkü operatörler mümkün olduğu kadar tüketici itiraflarını hakların da ötesine geçmek suretiyle müşterilerinin memnuniyetini sağlayacak şekilde çözmeye gayret ediyor. Bizim sektörümüzdeki yaşadığımız en önemli sorunlardan bir tanesi genel düzenlemelerin yanı sıra tüketici kanunu ve onun tamamlayıcısı olan ikinci mevzuatın dışında ayrı bir düzenlemeye de daha tabiiz. Yani Tüketicinin Korunması Genel Müdürlüğü'nün vermiş olduğu, uygulamış olduğu yaptırımlar dışında bu sektörde BTK, Bilgi Teknolojisi Kurumu da aynı şekilde tüm operatörleri, sabit ve mobil işletmecileri denetliyor ve mobil sektörde aynı zamanda şeyin dışında elektronik haberleşme sektöründe tüketici hakları yönetmeliği de uygulama alanına sahip bizim açımızdan. Bu sektör, bu yönetmeliğe dayalı olarak da yaptırımlar uygulanabiliyor. Baktığımız zaman tüketici kanunu ve genel mevzuatın dışında aynı zamanda bu yönetmelik hükümlerine tabiiz ve bu yönetmelik hükümleri çerçevesinde 5809 sayılı kanunun kendisine vermiş olduğu yetki çerçevesinde BTK da benzer denetimleri yapabiliyor ve aynı fiil sebebiyle birden fazla müeyyide uygulanması gibi bir durum da söz konusu olabiliyor. Bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz.
Esas itibariyle baktığımız zaman BTK'nın bu konu alanında uzmanlaşmış ve bu konunun özellikle tüketici hakları dairesi de kurulmuş olduğunu düşündüğümüzde bu alanda uzmanlaşmış olan BTK'nın bu düzenlemeleri yapıyor ve denetimleri yapıyor olmasının daha doğru olduğu kanaatindeyiz. Veya tüketici hani onun dışında başka diğer şeyde bakacaksa en azından mükerrer olmaması bizim açımızdan son derece kritik. Yönetmelikte genel düzenlemelerin dışında özellikle bizim telekomünikasyon sektörüyle ilgili çok işte detaylı düzenlemeler söz konusu. İşte kampanyalar, tarife değişiklikleri, sözleşmelerin içeriği ve şekli gibi pek çok konuda düzenlemeler söz konusu tüketici hakları yönetmeliğinde. Baktığımız zaman mesela haksız şartlarla ilgili olarak hem tüketici kanunda düzenlemeler var ama aynı zamanda haksız şart denetimi BTK tarafından da yapılıyor. Bizim tüm operatörlerin düzenlemiş olduğu, abonelerle imzalamış olduğu sözleşmeler öncelikle BTK'nın standart tip sözleşme olarak BTK'nın denetiminden geçiyor. BTK bu denetimi sırasında haksız şart olup olmadığını denetliyor. Biz haksız şart olmadığını BTK'dan teyidini aldıktan sonra bu sözleşmeleri abonelerimizi imzalatıp yürürlüğe sokuyoruz. Ama ondan sonrasında bir kez daha farklı bir denetim söz konusu olup hayır burada haksız şart var denildiği zaman ve bunu buradaki hüküm geçersiz denildiği zaman o hakikaten sektörü oldukça ciddi manada olumsuz etkileyen bir durum. Biraz önceki enerji piyasası ile ilgili olarak konuşma yapmış olan hocamız da değindiği gibi tıpkı EPDK nasıl bir düzenleme getirip işte yönetmeliklerle ücret tarifelerini veya işte kaçak elektriklerin nasıl yansıtılacağına ilişkin düzenlemeleri yapıyorsa ve bunu genel düzenleyici işlem olarak düzenliyorsa BTK da aynı şekilde yapmış olduğu inceleme sonucunda bunun uygun olduğunu, haksız şart olmadığını tespit ediyorsa bunun bu şekilde haksız şart olarak kabul edilmemesi gerekiyor. Veya eğer Tüketicinin Korunması Genel Müdürlüğü tarafından farklı bir alternatif olarak da aslında rekabet hukukunda biliyorsunuz menfi tespit uygulaması var. Rekabet Kurumu'na müracaat ederek bu herhangi bir sözleşmenin veya bir işlemin rekabet hukukunu ihlal etmediğine ilişkin bir menfi tespit müracaatında bulunabiliyorsunuz. O müracaat sonucunda rekabet kurumu size menfi tespit belgesini verdiği zaman içiniz rahat, biliyorsunuz ki burada herhangi bir sorun yok. Mahkemeye gidip iptal edilmediği sürece menfi tespit belgesi sizin açınızdan geçerlidir. Burada da bizim sektörümüzde de en azından denetimin bakanlık denetiminden geçmiş olan standart tip sözleşmeler için gerekirse yani sonradan yapılacak olan bir denetim değil, öncesinde bakanlık bir denetim yapıp da burada herhangi bir sorun yoktur dedikten sonra tıpkı BTK'nın yaptığı gibi bakanlık da bu denetimi yapıp operatörlerin önünü açacak şekilde burada herhangi bir sorun olmadığını teyit ettiği zaman bizler açısından da çok daha işlem güvenliği açısından daha rahat olmuş olacak. Bakınca Yine bizim yaşadığımız en önemli, telekomünikasyon alanında yaşadığımız en önemli sorunlardan bir tanesi yine yönetmelikte de getirilen özellikle faturasız hatlarda hattını başka bir operatöre taşıyan veya iptal eden müşterilere yüklemiş oldukları tutarı işte 7 gün içerisinde iade ediyor, talebi halinde iade ediyor olmamız gerekiyor. Ama bunun bilinmeyen bir tarafı var. Operatörler olarak elde etmiş olduğumuz abonelerden elde etmiş olduğumuz gelirin içerisinde %18 KDV, %25 özel iletişim vergisi, %15 hazine payı ödüyoruz biz. Yani %50 civarında bir kısmı aslında operatörün cebine girmiyor. Onun dışında bir de distribütörlere ödenen primleri falan saydığınız, baktığınız zaman %45'i ancak operatörün cebine giriyor. Ama işte pek çok az önceki meslektaşımın da söylediği gibi bazı yani ortalama düzeyin dışında olan bazı müşterilerimiz bizim işte bir günde 20 bin liralık bir fatura yüklemesi yapıp ertesi gün hattını taşıdığını, bunu da genellikle işte kredi kartıyla ödeme yapıp ondan sonra 30 gün, 35 gün sonra onun parasını iade ödeyeceği duruma gelmeden önce işte operatörden parasını çekip ondan sonra 25 günlük bir finansman ihtiyacını karşılamak için kullandığı gibi bazı durumlara karşılaşabiliyoruz. Kötü niyetli durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlarla ilgili olarak da bizim müracaatlarımızda BTK hani spesifik olarak değerlendirebilirsiniz dedi ama özellikle hani bu sektörde çok yoğun bir vergilendirme olduğunu ve ödenen pek çok tutarın, abonenin ödemiş olduğu tutarın yarısından fazlasının operatörün kasasına gitmediğini, vergilerle veya işte distribütör primleriyle bunun aracılarda kaldığını, bunun çok daha cüzi bir kısmını operatörün kendi kasasına alabildiğini ve iade ettiği zaman da cebinden, bunun yarısını cebinden ödediğinin bilincinde olmak gerekiyor. Beni sabrınız için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.